Hanımlar, bitti. Bu hafta bitti sayılır. Fırtına birazdan dinecek. Henüz dinmedi. Belki de gerçek fırtına birazdan çıkacak. Belki de bir hortum çıkacak şuradan. İki kişiyi birden alıp götürecek. Gelinlerim, kalkalım lütfen gelinler ayağa. Haftanın son çeyreği bakalım kime gidecek? Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Sonay.
Yere boyatacak.
Aa!
Ay Allah. Tebrikler.
Ay Aynur Sultan.
Sen ne kadar bir versen de.
Tebrik ederim.
Gel, gel, gel.
Ay, ben takacağım.
Gel. Ay çeyrek kazandınız.
Evet, gelinim kazandı.
Aman.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Buyur. Ay hadi bakalım.
Hadi oyna bakalım. Ay.
Sağ olasın Beyhan teyze. Sağ ol canım.
Teşekkürler.